Ruhun mu ateş, yoksa o gözler mi alevden? Bilmem bu yanardağ ne biçim bir korda tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi hiç alevden? Sen istedin, ondan bu gönül zorla tutuştu. Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince. Çehrem bana uğrunda ölüm hazzı verince, gönlümdeki azgın devi rüzgarlara attım. Gözlerle günah işlemenin zevkini tattım. Gözler ki birer parçasıdır sende ilahın. Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın. Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de vururken de güzelsin.